Al bakalım.
Vay, sana inanmıyorum. Porselenleri bile bulmuşsun.
Evet. Çok güzeller ama değil mi?
Aşkım benim. Bir tanem. Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, yarın tüm aileyle bahçede bir mangal partisi yapalım mı?
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Süper olur.
Bütün aile burada olsun. Onlardan da bir özür dilemek istiyorum.
Sevgilim, kaç kere söyledim sana. Senin özür dilemen gereken bir durum yok. Onlar durumunu biliyorlar zaten.
Olsun ama gene de ben onların sayesinde bu haldeyim şimdi.
İyi, tamam peki. Sen bilirsin. Asıl benim sana teşekkür etmem lazım.
O niye o?
Zafer'i ikna ettin çünkü.
Ne yapsaydım? Seni içeride mi bıraksaydım?
Nasıl yaptın peki? Velayeti istemeden nasıl kabul ettin?
Ya şimdi şurada iki fincan çay içerken Zafer'i mi konuşacağız?
Tamam peki, haklısın.
Ee, yapıyoruz değil mi?
Evet, yapıyoruz. Hem de ben organize edeceğim, tamam?
Tamam. Ya ben sana gerçekten inanamıyorum. Bu evi nasıl yaptın? Bu hale getirdin?
Yani aslında biraz zor oldu da tek başıma yapamazdım tabii.
Tek başına yapmadın mı?
Hı hı.
Kiminle yaptın?
Ben ne?
Ah! <laughs> Hoş geldin Ahmet.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ahmet yardım etti bana sağ olsun, yoksa ben tek başıma buradan çıkamazdım.
Ya biraz abartıyorsun.
Ya yok canım, abartmıyorum.
Nasıl yani, ikiniz beraber mi yaptınız burayı?
Evet. <laughs>
Bu senin beğendiğin lambalar vardı ya, ben atölyede ona benzer şeyler buldum. Getirdim arabanın arkasına, biraz sonra gidip alacağım.
Harikasın. Ver ben alayım arabadan.
Yok zahmet olmasın, ben alırım zaten.
Yok olmaz, ver. Çok sağ ol.
Çay al kendine.
Bir yorgunluk çayı içeyim ben de.
Aa. Hayrola aşkım, nereye?
Hayatım ben şimdi bir eve gidiyorum. Kızlar da bu gece yalnız, bir de bu yemek işini organize edeyim.
E aşkım, kızlar ilk defa evde yalnız kalmayacaklar ki. Hem Rana ablamla İnci de evde.
Evet öyle ama yani okula başladılar, merak ediyorum ne yaptılar, hiç konuşamadık. Bir de yarın zaten bütün gün buradayız.
Hmm. Tamam peki.
Tamam.
O zaman ben seni yolcu edeyim.
Hayır aşkım, gerek yok. Hadi otur sen. Ahmet görüşürüz.
Güle güle.
Erken gelin.
Tamam, merak etme.
Senin mi yoksa Güneş'in mi fikriydi bizim yalnız kalmamız?
Güneş'i suçlamam. Annemizin evinde yalnız kalma fikri benimdi.
Hmm. Sen hiç akıllanmayacak mısın? Korkmuyor musun benden?
Korkmuyorum. Sen benim abim değil misin? Senin bilerek ve isteyerek bana zarar verebileceğini hiçbir zaman düşünmedim. Ayrıca çok iyi görünüyorsun.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa. Bir yanıma.